Bugün sizinle birlikte bisiklet tanıtım videosu çekeceğiz. Ben bisikleti düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar. Böyle. Hemen şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Yani böyle yakında gelir. Ya da makam bayrağı gelecek. Dönmüş. Arkadaşlar bu ışıkla göstereyim istiyorsanız. Tekerle de olmuyor da. Bakın. Evet işte yani. Gelecek yakında. Yakında bu orta sehpa gelecek. Şimdilik bunu idare ediyorum. Arkadaşlar böyle bir tane kare bir şey. Buraya bir tane delik açtım. Buraya bir tane delik açtım. Yaptım işte. İsteyenler varsa yapmayı çekebilirim yani. Arkadaşlar bu jant da birazcık yamuk. Çok fazla yamuk da. Buradan değiyor ya. Şöyle bir şey ama açılmış. Evet arkadaşlar. Kendim yaptım bunu. Bir tane bisiklet vurayım. Böyle amortisörlü bir tane bisiklet alacağım. Onu da yapacağım bu araba lastikli. Önceden yaptım dedim. Merhaba. Çok soğuk arkadaşlar. Kar günündeyiz. Evet arkadaşlar bak malzemelerim de böyle. Dağınık biraz, özür dilerim dağınık olduğundan. Işık far işte. Buraya asamıyorum bunu buraya, o yüzden bunlar burada kalıyor. Ya bu arkadaşlar bunlar öbür malzemeler bakın. Koltuk mu dersin, amortisör mü dersin, direksiyon mu dersin, bant mı dersin, sprey boyalar. Alçata tarak. Uf, çok soğuk. Arkadaşlar bu taksam mı? Ben bunu takmayı düşünmüyorum ya. Evet arkadaşlar. Şimdi evet, bisiklet böyle. Bu videomun ilk videosu olacak kanalımın işte. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.